Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Chicken Holmes'un sunucusundayız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Şu anda Chicken Holmes'un sunucusundayız arkadaşlar ve bugün bu sunucuda oynayacağız. Evet, isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Towny, Skyblock, O P Sky ve Mini Games var arkadaşlar. Ben şimdi Mini Games'e gireceğim ilk baş arkadaşlar. Bakın yedi kişi oynuyormuş şu anda. E, Mini Games'e gideceğim. Eğer Mini Games'te arkadaşlar kimse yoksa yani e, normal şeylere de gideceğim arkadaşlar. Diğer yerlere de gideceğim. Evet, bak-, bakın burada bu arada benim skinim var. Neden bilmiyorum arkadaşlar. N P C yazıyor. Neyse, evet şimdi arkadaşlar bakın burada bir sürü mini game var. Evet, en çok kişi hangisinde varsa ona gireceğim bu arada. Bunlarda hep sıfır, sıfır var arkadaşlar. Ee, şurada iki kişi varmış arkadaşlar. Şurada dört kişi var. Blok partisi kısmında ben buraya gireceğim o yüzden arkadaşlar. Şu şekilde başlıyoruz sanırım. Evet, şu an ilk defa oynayacağım bu arada bunu. Evet, gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şurada bir yer var. Ee, birazdan başlayacak sanırım, bilmiyorum tam. Bakın şu etrafta bunlar falan varmış arkadaşlar. Ee, bence bunu arkadaşlar en son oynayalım. Ben şimdi arkadaşlar Towny sunucusuna falan gireceğim. Bir de O P Sky'a girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın bir daha geldi bu arada arkadaşlar. Evet, neyse ben bunu sonra oynayacağım arkadaşlar. O yüzden lobiye don sağ tık şeyine bastım arkadaşlar. Elimde bu arada savaş kılıcı var. Evet, neyse şimdi arkadaşlar hemen şöyle sohbeti açıp arkadaşlar slash lobby yazıyorum ve lobiye dönüyorum arkadaşlar. Evet, buradan bakın gördüğünüz gibi şu Towny kısmına gideceğim arkadaşlar. Bu arada ben Towny kısmını oynuyorum. Ee, yani bayağı geliştim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ilk ba-, en son kasaba almıştım arkadaşlar. Şöyle bir yer yapmıştım yani, bakın gördüğünüz gibi. Burayı falan böyle ev yapacaktım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi böyle demir zırhım falan da var. Böyle gelişmiştim arkadaşlar. Yani ben oynuyorum çünkü bu sunucuda arkadaşlar. Bayağı şöyle kırk demirim falan var. Hatta daha da demirim var arkadaşlar. Şöyle yemeği yiyeyim bu arada. Arkadaşlar bu arada tavuk eti yiyorum şu anda arkadaşlar. Evet, neyse. Ee, şimdi arkadaşlar ben biraz, e, taş falan toplayacağım. Odun falan toplayacağım. Buraya bir ev yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada sadece burada oynamayacağız. Ee, birazdan O P Sky kısmına da gideceğiz arkadaşlar. Orayı da göstereceğim. Oraya yeni başladım arkadaşlar. O P Sky kısmına. Bence gayet güzel bir sunucu arkadaşlar. Daha videolarında gelmesini isterseniz gelir arkadaşlar. Burada da videolar yani. Arada böyle gelebilir. Evet, şöyle şu odunu da kırdım arkadaşlar. Ee, başka ağaç var mı? Şu tarafta var sanırım. Ama şuradakileri kazacağım ben. Şuradakilerde odun var. Evet, şöyle gidiyorum. Bu arada şurada da bir yapı var arkadaşlar. Ona da bakacağım birazdan. Kırık taş da lazım bu arada. Kırık taş da kazacağım oradan arkadaşlar. Ee, şöyle kazayım arkadaşlar şu odunları da. Odun fazla gerekmiyor arkadaşlar. Kırık taştan yapmayı planlıyorum evi. O yüzden yani odunlar fazla olmasa da olur. Şimdi kırık taşlı yere gideceğim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada değişik yapılar var. Bilmiyorum yani kimin arkadaşlar. Ya da sahipsiz de olabilir, bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Ama burası sanki, evet bakın arkadaşlar şurada yazılar gözüküyor, görüyorsunuzdur. Burası birinin şeyi, mekanı arkadaşlar. Ama ben şöyle bakın şu odunlarla çıkacağım yukarı, bir bakacağım arkadaşlar neler var içeride diye.
Şöyle arkadaşlar bakayım. Oo, bayağı arkadaşlar gelişmiş bir yer bu arada burası. Şuradan şöyle gidemiyorum maalesef arkadaşlar. İzin vermiyor blok koymama çünkü başkasının yeri olduğu için. E şöyle bakabilirim maksimum. Ve içeri girersem çıkamayabilirim arkadaşlar. O yüzden içeri girmeyeceğim. Gayet güzel bir yermiş bu arada. Evet neyse şöyle geri dönelim arkadaşlar. Burası sahipsiz olduğu için bakın buradaki taşları kazacağım ben bu arada. Buradaki taşları kazarsak daha iyi olur. Çünkü kimse sahibi yok burada yani. O yüzden şöyle kazıyorum arkadaşlar bu taşları. Evet biraz şu taşları toplayacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra lan ne oluyor? Oyun çöküyor arkadaşlar. Evet bir şeyler oldu az önce, bilmiyorum ne olduğunu. Evet şimdi biraz daha kazalım arkadaşlar taşları. Ee, birazdan bu arada arkadaşlar O P Sky'a da gideceğim. O P Sky daha iyi bence arkadaşlar. Evet neyse bu kadar taş yeter arkadaşlar. Ee, survival kısmı da böyle arkadaşlar. Şurada kasabam falan var işte bu şekilde arkadaşlar. Şimdi O P Sky kısmına gidiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi O P Sky kısmına gidiyorum arkadaşlar. Bakın şurada elmas adam var böyle bir tane. Buna bastığımızda arkadaşlar e, adamıza ışınlanıyoruz. Evet bu arada adam bu şekilde arkadaşlar. E, O P Sky olduğu için bu arada böyle arkadaşlar, yani bayağı lav şeyi falan da var böyle. Evet burada da biraz e, gelişmiştim ama az geliştim arkadaşlar. Bu elmaslar falan zaten hep burada vardı. Gördüğünüz gibi yan tarafta bakın arkadaşlar ada seviyemiz yüz altmış dört nokta yirmi beş K yazıyor arkadaşlar. Ada sıralamamız yedi bin dört yüz altmış beş. Paramız da yirmi bin arkadaşlar. Evet şimdi e, şu odunları falan kazacağım ben arkadaşlar. Odunları kazıp böyle şey yapacağım, e, geliştireceğim arkadaşlar adayı yani. Evet şimdi odunları kazıyorum. Bu arada odun kazdığımızda ada seviyesi düşüyor mu? Düşmüyor arkadaşlar. Ama elmas blokları falan var ya, e, şu tarafta arkadaşlar, bunları kırdım bu arada. Evet ilk baş arkadaşlar ben elmas bloklarını toplayacağım bu arada. Onları böyle bir bölgeye arkadaşlar, hepsini bir bölgeye koyacağım. Daha düzenli olması için arkadaşlar. Şu şekilde bakın bunları kırıyorum. E, kırık taşları falan da kırayım bu arada arkadaşlar. Bunlar da lazım olabilir. Böyle ev gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın ada seviyemiz yan tarafta düşüyor arkadaşlar. yüz altmış K'ya düştü gördüğünüz gibi. Ee, daha da düşecek birazdan. Ama taşları kırınca düşmüyor sanırım. Elmasları kırınca düşüyor arkadaşlar. Demek ki elmaslar e, ada seviyesi getiriyor arkadaşlar bize. Yani bu da iyi bir şey. Bakın şurada ipuçları falan da yazıyor arkadaşlar. Topladığımız şeyler bu arada arkadaşlar e, çiftçi kısmına gidiyor. Slash çiftçi yazarak arkadaşlar topladığımız şeyleri oradan alabiliyoruz. Yani bildiğim kadarıyla o şekilde arkadaşlar. Evet şunları kırmaya devam ediyorum. Elmaslar önemli çünkü arkadaşlar. Şöyle kırıyorum bunları. Evet şöyle kıralım. Ee, arkadaşlar şurada da varmış. Taşları da kırıyorum. Taşları da alabiliyoruz çünkü oradan. Bildiğim kadarıyla o şekilde yani arkadaşlar. Tam bilmiyorum O P Sky kısmı nasıl çalışıyor. Evet şu şekilde kırıyorum. Normal Skyblock da arkadaşlar güzel ama e, normal Skyblock biraz daha zor tabii ki arkadaşlar. Bu arada şu böyle madenci minyonlar oluyor arkadaşlar. Bunları da böyle işte yükseltebiliyorsunuz. Yemek falan verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da dondur falan var burada, minyonu doldur var. Deneyim topla falan var arkadaşlar bu şekilde. Burada fırınlar var. Ben burada en son demir pişiriyordum. Yarıda kalmış arkadaşlar. Şu odunları koyacağım şimdi. Şu odunları koyayım arkadaşlar. Bu arada şöyle elmas set falan yaptım. E, kazma zaten kendinden vardı. Balta yaptım ekstra olarak arkadaşlar.
Yani gayet güzel. Burada da köylü var arkadaşlar. Ben bunu aslında şey yapmıştım. Şurada arkadaşlar mob türünü değiştir deyip arkadaşlar tavuk seçmiştim. Ama olmadı arkadaşlar. Yani ben yapamamışımdır muhtemelen. Evet şimdi bakın burada da arkadaşlar e, demir doğrucular var. Buradan demirleri falan toplayabiliyoruz arkadaşlar. E, şu, bu şekilde arkadaşlar. E, bende bir tane altın doğrucu var arkadaşlar. E, dört tane demir doğrucu var. Zaten kendinden gelmişti arkadaşlar. Evet şimdi bakın şuradan arkadaşlar şunları kazacağım biraz. Bunlar sayesinde gelişebiliriz. Obsidyen geldiğinde biraz sıkıntı oluyor sadece arkadaşlar. O kadar da olur bence, bir şey olmaz. Obsidyen çünkü uzun sürede kırılıyor ya arkadaşlar. O yüzden. Evet şimdi şöyle kıralım arkadaşlar bunları. Evet fazla kırmaya gerek yok arkadaşlar. Bu kadar yeter şimdilik. Şimdi ben elmasları slash çiftçi yazarak arkadaşlar alacağım topladığım elmasları. Ondan sonra onları belirli bir bölgeye arkadaşlar koyarak e, düzenli bir şekilde yapacağım. Bakın elmasları aldım altmış dört, bir de şurada da dört tane oldu arkadaşlar. Buradan bakın her şeyi toplayabiliyorsunuz. Demirleri mesela toplayabiliyorum bakın. Şöyle topladım arkadaşlar. Demirler bak altmış dört, bir de dokuz var arkadaşlar. Bu şekilde bakın e, pişmemiş demirler de var. E, altın falan var. Bak on beş altınımız varmış. E, sonra arkadaşlar başka neler var? Bakın cobblestone var. Yani kırık taş arkadaşlar. E, başka neler varmış? Başka bir şey yok arkadaşlar şu an benim. iki tane obsidyen varmış. Başka bir şey yok sanırım. E, iki tane de elmas, tamam. Şimdi arkadaşlar şu e, elmasları, yani elmas blokları arkadaşlar şu kısma şu düzenli bir şekilde arkadaşlar koyacağım. Muhtemelen şu sınıra kadar gidiliyordur arkadaşlar. E, şöyle koyacağım arkadaşlar. Biraz geniş yapmayı planlıyorum şöyle arkadaşlar. Şu tarafa doğru geniş yapayım şöyle. Evet şöyle arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar şimdi yukarı doğru çıkartacağım bu elmasları, böyle yukarı doğru koyacağım. Hepsini böyle düzenli bir şekilde durursa daha iyi olur arkadaşlar. Adada da yer açabiliriz hem. Şu yanlara doğru falan genişleteceğim arkadaşlar adayı. Ev tarzı şeyler falan da yapacağım arkadaşlar. Böyle bayağı güzel bir şekilde yapacağım adayı yani. Evet şimdi şöyle arkadaşlar bunları koyuyorum hızlı bir şekilde. Bakın şöyle koyuyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ee, sonra arkadaşlar kalan elmasları da toplamayı düşünüyorum. Toplayacağım yani arkadaşlar. Evet şöyle bakın bunları koydum. Bakayım başka elmas yok arkadaşlar. Şu normal elmaslar var. Normal elmaslar dursun arkadaşlar. Onları bloğa dönüştürmeyeceğim. Başka elmas var mı diye bakacağım. Şurada elmas var sanırım bir tane. Bir tane bir tanedir arkadaşlar. Yine de alalım yani. Evet şurada aşağılarda da var arkadaşlar ama onları alması biraz sıkıntı. Aslında sıkıntı değil ya. Sonuçta şeye gidiyor zaten direkt. Çiftçi kısmına gidiyor arkadaşlar. Aşağı düşmediği için alabiliriz. Şu şekilde alıyorum bunları da arkadaşlar. Bakın bu arada ada, ada seviyesi yüz seksen bir K olmuş. Çünkü az önce şeyleri koydum o tarafa. O yüzden topladığım elmasları arkadaşlar. Ama bunları kırdığım için şimdi gene düşüyor bakın.
Şöyle arkadaşlar yeter, yeter bu kadar şimdilik. Evet, şimdi gideceğim, gideceğim arkadaşlar, onları da koyacağım. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, mini games kısmına belki tekrardan bakabilirim arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitiririm diye düşünüyorum. Bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Şöyle çiftçi yazıyorum, yine alıyorum bakın buradan elmasları. yirmi elmas birikmiş. Evet, yirmi elması da aldım arkadaşlar. Şimdi yirmi elması da şu şekilde koyacağım arkadaşlar buraya. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi mini games kısmına bakabilirim arkadaşlar bir daha. Ee, çok kişi varsa belki arkadaşlar mini games oynayabilirim yani. Mini games kısmı da güzel bu arada. Ee, ben birkaç kere denemiştim. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar bunları da koyuyorum. Bakın şöyle arkadaşlar koydum. Evet, şimdi mini games kısmına bir bakacağım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar şimdi mini games kısmına doğru gidiyorum. Aha bakın burada savaş da yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu savaş modu aktif edilse e, bu kişilerle savaş yapacağım bu arada. Şöyle arkadaşlar saldıralım şöyle. Saldırıyorum şu anda arkadaşlar. Saldırıyorum saldırıyorum. Evet, aşağı düşüreceğim arkadaşlar. Aşağı düşüreceğim. Evet, savaş modundan çıktı sanırım o. Evet. Evet, arkadaş olmak istiyor sanırım. Ee, şu Destansı isimli kişiye saldıralım arkadaşlar. Ama savaş modundan çıkıyor sürekli. Ee, buna saldırabiliyor muyuz? Saldırabiliyoruz, saldırabiliyoruz. Ee, öleceğim sanırım arkadaşlar bu arada. Şöyle kaçayım ben biraz şöyle. Evet, P V P'de pek iyi değilimdir arkadaşlar. Şu şekilde saldırıyorum, saldırıyorum, saldırıyorum. Evet, neyse arkadaşlar savaş modu e, böyleydi. Evet, şimdi şuraya gidelim arkadaşlar tekrar mini games kısmına arkadaşlar. E, bakalım e, çok kişi varsa arkadaşlar oynamayı düşünüyorum bu arada. Evet, şu an hangisinde e, çok kişi var arkadaşlar? Bunlar, bunda üç oyuncu var arkadaşlar blok partisinde. Az önce dört oyuncu vardı zaten ilk geldiğimizde. Evet, diğerlerinde oyuncu yok. Evet, blok partisine mi gitsek? Aha şurada da arkadaşlar arena savaşında da iki oyuncu var. Arena savaşına bir gidelim bence arkadaşlar. E, arena savaşı nasılmış? Yani tam bilmiyorum ne oluyor arkadaşlar bunda. Sanırım başlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar şu anda, bilmiyorum yani. Evet, şöyle bakın burada bir kişi var arkadaşlar. Burada da bir kişi var. Ee, şurada da bir kişi var arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım bu tarafa mı gidiyoruz? Bilmiyorum tam yani arena savaşı ne anlamı geliyor, ne oluyor. Arkadaşlar evet başlıyor şu anda. Yani ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Takip cihazı var, bir de raylı tüfek diye bir şey var. Bilmiyorum tam. Ne oluyor lan? Hiçbir şey anlamadım bu arada arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım şu anda. Yani sürekli arkadaşlar ölüyorum sanırım. Ne oldu? Parçaladı falan yazıyor arkadaşlar. Bilmiyorum tam. Ne olduğunu yani bilmiyorum. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Şu anda çok değişik bir oyunmuş yani, bilmiyorum. Bilmediğim için oynayamıyorum şu an arkadaşlar bu arada. Tam bilmiyorum, değişik bir oyun bu arada, anlayamadım tam olarak. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz sanırım. Bilmiyorum tam yani. Çok değişik bir oyun arkadaşlar, şu anda anlamadım. Neyse arkadaşlar ben bundan çıkacağım bu arada, pek anlamadım çünkü arkadaşlar.